التلاقي سوف ترجون فراقي، جمعنا للحق باقي، جمعكم يغدو سدى. إني أعلنت قراري سوف.
Anne, iftara ne kadar kaldı?
3 saat kaldı oğlum.
Ama bir saat önce de 3 saat kaldı demiştin.
Bir dakika önce diyorsun sanırım.
O nedir?
Her dakika sen ve kardeşin tekrar tekrar aynı soruyu soruyorsunuz.
O zaman bir dakika daha.
Anne, iftara ne kadar kaldı?
7 saat.
Ne? 7 saat mi?
Evet. Bu soruyu bütün gün sorarsanız yemek yapmaya fırsat bulamam.
Of, sanki akrebin hiç hareket etmediğini hissediyorum.
Neden ona kaplumbağa yerine akrep deniyor ki?
Yavaş hareket ediyor çünkü bizim gibi aç değil.
Sen aç mısın? Evet, ben de.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bütün yemekleri yutacağım.
Asıl ben yiyeceğim hepsini.
Bismillah. Allah'ım senin için oruç tuttum ve senin için iftar ettim.
Ve bundan sonra acıktığınızda yemek yemeden önce sizin gibi aç fakirlerin de olduğunu unutmayın. Onlar sizin doyduğunuz gibi karınlarını doyuramazlar.
Yemeğin çok lezzetli anneciğim.
Afiyet olsun canım. Ali, neyin var oğlum?
Ne?
Neyin var oğlum?
Yok bir şey, yok bir şey baba.
Bugün yemekler çok lezzetliydi gerçekten.
Ve bu meyve salatası daha da güzel. Bu taze meyvelerden kim yemek ister?
Ben teşekkür ederim anneciğim.
Seni düşündüren şey ne oğlum?
Aslında düşünüyordum.
Ne düşünüyordun?
Açlık gerçekten güç.
Bu gerçekten doğru. Fakat oruçtan sonra yemeğin lezzetini alıyoruz.
Bu orucun amacı nedir anneciğim?
Allah Azze ve Celle'ye verdiğin nimetlerden dolayı hamd etmek.
Ve yemek bulamayan fakirlerin açlığını hissetmek.
Bu çok doğru evladım.
Peki onlara yardım eli uzatmak varken neden sadece açlık hallerini hissediyoruz?
Gerçekten haklısın oğlum. Sadaka verilmesi gereken muhtaç yetimler ve fakirler var.
Bir fikrim var anneciğim. Onları mutlu etmek için paylaşımda bulunacağız.
Hayır. Artık bundan sonra gerisini bana bırak.
الله أكبر.
Ve şimdi canlarım bu yemeği oruçlulara paylaştıracağız.
Haydi babacığım.
Allah'a emanet olun.
Buyurun.
Allah'ım Müslümanların çocuklarını ıslah eyle.
إني أعلنت قراري سوف تبقين.
ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله، من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله.
ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله، من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله.
لو كنت بخير وقوة بالنعمة حياتك حلوة، لا تنسى ناس ببلوى بالفقر بأسوأ حالة.
لو كنت بخير وقوة بالنعمة حياتك حلوة، لا تنسى ناس ببلوى بالفقر بأسوأ حالة.
لا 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 لا
لا لا لا لا لا.
ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله، من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله. ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله، من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله. لو انت بطيبة بالك تعطيهم من أموالك، ربي يكثر أمثالك واجرك عند الله تناله.
لو انت بطيبة بالك تعطيهم من أموالك، ربي يكثر أمثالك واجرك عند الله تناله.
لا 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 لا
لا لا لا لا لا.
ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله، من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله.
ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله،
من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله.
فقر بأسوأ حالة.
لا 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 لا
لا لا لا لا لا.
ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله، من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله. ربي أكرمنا وأعطانا من خيره ومن أفضاله، من يشكر الله سبحانه يبارك له ويحفظ حاله. لو انت بطيبة بالك تعطيهم من أموالك، ربي يكثر أمثالك واجرك عند الله تناله.
لو انت بطيبة بالك تعطيهم من أموالك، ربي يكثر أمثالك واجرك عند الله.